Yolsuzluklar tüm dünyada hem toplumların hem de kurumların omuzlarında büyük bir yüke dönüşmüş durumdadır. Yolsuzluklar açısından ülkemiz de maalesef çok gurur duyabileceğimiz bir durumda değildir. Kamu görevlilerinin sahip oldukları konumu suistimal etmeleri bu toprakların en sıkıntılı olduğu konular arasındadır. Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün son yayınlanan Yolsuzluk Algı Endeksi raporuna göre de hepinizin bildiği gibi Türkiye 180 ülke arasında 39 puanla 91. sıradadır. Tek başına bu tablo bile kamu yönetiminde bazı şeyleri değiştirmemizin vaktinin çoktan geldiğini açıkça bize ifade etmektedir. Bir örgütlenme ve yönetim biçimi olarak bürokrasiyi analiz eden Weber, kamu yönetiminin çalışma prensipleri konusunda da önemli değerlendirmeler yapmıştır. Ona göre kurallara bağlı yetki, hiyerarşi, her şeyi yazılı kayıt altına almak, uzmanlık, resmiyet gibi prensipler kamu bürokrasisinin temel özelliklerini oluşturmaktadır. Göreve başladığımız ilk günden itibaren demokratik yönetişim anlayışını Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne tesis etmek için hızlı adımlar attık. Daha henüz adayken Uluslararası Şeffaflık Derneği'nin hazırladığı Şeffaflık Taahhütnamesi'ni ilk imzalayan aday olduk Türkiye'de. Seçimi kazanıp göreve başladıktan sonra da belediyemizi şeffaflaştırmak, katılımcılığı artırmak ve topluma hesap verebilir olmak en büyük önceliklerimiz oldu. Şeffaflığı sağlayabilmek için daha ilk günden itibaren ihaleleri belediye meclisi toplantılarını canlı olarak yayınlamaya başladık. Bir boru ihalesini aktif olarak 400 bin kişi internetten izledi. Ve belediye meclisi toplantılarımızla inanın şu anda televizyonlardaki dizilerden çok daha fazla reyting almaya başladı. Yani kamuoyunun bu konuda bir susamışlığı ortada. Hepinize saygılarımı sunuyorum.